So I've come to.
Evet. Baran amına koyayım, o gün Baran konuşmuş diye 600 görüntüleme almıştım. Helal olsun Baran'a. Abi AKM var daha yukarıda. Oo yes, donçelerimizi bulduk. Gel sana verin Baran, dur.
I need a weapon. No.
Ne bakıyorsunuz ulan? Yanıyorsun Fuat abi!
Okay.
Adam neşelendi gençler. İşaret fişe İsmail abi. Alıyorsun. İsmail abi ben alana girip fişeği atayım mı?
I'm out. Need ammo.
Hayır.
Söylediğim gibi bana M249'u salın, hepsi sizin olsun.
Okay.
Ben zaten kaskım var. İsmail abi gel, AWM çıkarsa AWM'yi al. Tamam. O zaman ben alayım sana getiririm.
Marked an airdrop.
Baran dur amına koyayım. Baran dokunma fişe. Fişe dokunma valla bombalarım bak Baran, benim bombam 3 tane var şu an. Baran senin yüzünden ne yapacağımızı unuttuk. Hala AWM mermilerini at. Tamam İsmail abi. Buyur İsmail abim. Diğer mermiler de valla.
No.
İsmail valla ben bilmiyorum. İsmail abi valla Baran'la ben baktık, o içinde biraz kaldı, ben mermin attım dedim bakayım, baktım bu sefer de şey yoktur.
Wait.
Baran.
No.
Burada dur Baran. Sen aracı bana ver, bu adamlar kaçmasın diye ben bir şey yapacağım. Sen bırak. Yo İsmail abi. Belli aldı la bu. Al İsmail abi AWM mermilerini. Seni gidi çakal Baran seni. Çakal Baran. Şaka maka Baran son zamanlara göre çok güzel oynuyor ha İsmail abi. Amına koyduk valla. Arkadan vuruyorlar. Nerede İsmail abi? Konteynerlarda kimse yok. Pezevenk.
FBI, open up!
Adam duman oldu İsmail abi. Sen kaçarsın biz vururuz. Baba. Araç nerede İsmail abi? Amına koyayım bende gözükmüyor bu araçlar. Bazen drop da gözükmüyor. Yalan. Yalan. Dur Urgut abi ben almıştım Urgut abi gel. Miniye taktım gel sana vereyim. Tam da köprüye attı İsmail abi. Urgut abi AWM çıksa kar 98'ini alırım ona göre.
Okay.
Gel. Ha? Artık yok. Yerimiz güzel.
Yavaş. M249 ara gençler, kim alacak? Almıyorsanız ben onun mermilerini alayım. Zalim. İsmail abi çok kastı lan, çok kastı.
Marked a location.
Bir tane adamı şurada gördüm, açılıyordu ya İsmail abi. Ona koydum. Bitti İsmail abi. Baran amına koyayım, senin yüzünden biz loot yapamadık pezevenk. O Arapların anasını sikmiş. Ben az önce görseydim adam bak iki kişiler ya. Yavşak ne yapmış İsmail abi ya? İsmail abi sana şey lazım mı? 8x verim mi? Bana bir güzel keskin nişancı lazım ya. Kime 8x vereyim? Lazım olan varsa vereyim ha yani. İsmail abi 8x'im var. Uçuyorlar. Baran ve
Wait.
La bana lazer lazım ya. İsmail abi araç. Ya bas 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 bas. İsmail abi keşke bassaydın ya. Amına koyayım bir dur ben
Watch out. Marked a location.
ya. Baran koş, Baran koş, Baran çabuk. Bitirmeyin İsmail abi, bitirmeyin ya. Adamları bitirseniz bir kişi kalmışsa o da bizi bitirecek bak.
Helal olsun. Baran amına koyayım tut ya. <laughs> Çanta kar 98 en sevdiğimden ver. Bunların birisinde awm yok mu ya? Baran bunda kar 98 var ha.
Marked a location.
AWM kim alacak? Ben almıyorsanız ben alayım. İsmail Bey ben aldım AWM. Verme verme İsmail abi zaten fazladır fazladır. Tamam alayım. Gördüm adam burada İsmail abi, adam bu evde. Burada.
Marked a location. Watch out! Marked a location.
Baran açıkta koşma Baran. Öldürdü. Baran gel biz buradan direkt gidek. Baran gel Baran. Helal olsun la valla billah. Kaç leşin var İsmail abi? Artık bu videoyu paylaşırsın. O kadar bombayla adam öldürdüm. Bence paylaş.
Adam nerede Baran?
Enemies ahead!
İsmail bir dur, bir baygın olsun. Bekle bekle. Geliyorum bekle.
No.
Nerede İsmail abi? Nerede nerede? Amına koyayım ben gözümün önüne geldi ya.